Öğrendim. Geliyor. Özgüveni tamam.
Eksik afili avucuna almış seni besbelli, şirazeni kaydırmış temelli, minicik kaldırım taşı pırlanta.
Pinokyo yalan söyleyince burnu uzuyorsa, şu an burnum uzayacak derse yalan söylemiş olur. Yalan söylediği için de burnu uzamış olur. O zaman o doğru söylemiş olur.
Ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz?
Seviyorum. Beraber olansak beraber.
Benim okuduğum mektebin amına koy.
Bana yetmez. Bayılacağım o şimdi. <laughs> Akülü arabam ben bin git. Kızın akülü dört K, dört çeker, dört tekerleği var bu.
Yok amına.
dört X, dört X dört. Ya. Ben bunlarla neler neler yapıyorum var ya, alayım mı sizi chat?
Yok.
Beraber böyle bir dünya turu.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Bak işte e, diyorum armut işte teyze diyorum. İşte elma bu gece bizde kalabilirim falan diyorum. Ondan sonra kızım diyor sen diyor bir elmayı ver ben onunla bir konuşacağım yapıyor. Aynen böyle veriyor, tamam mı?
What? What the fuck?
Ne kadar komik ya.
O neydi lan?
Bırakın ya, ben babamı döveceğim lan.
Kalksana.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Seni gidi çakal, bu gece de burada kal.
Öyle.
Ne oluyor amına koyayım?
Ne kadar komik ya.
Aşkım korktun mu? Korktun mu?
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Hazır mısınız chat? Şarkıyı kapadım. Bak.
Kardeşim yılan yap kendini.
Hazır mısın peki? Hazırım. Hazır mısın? Hazırım. Bir daha söyle. Hazırım.
Ben sizi yapacağınız işi sikeyim. Allah sizi teker teker belanızı versin.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you.